Anne. <laughs> Hop, aferin benim kızıma. Sultan Ecrin, Sultan Ecrin. Bir de böyle yan kayaraktan gelsene, yan yan. Böyle yataraktan gel hadi. Hadi annem. Hadi. Aferin benim kızıma. Hadi kızım. Aferin sana. Hadi şöyle bir yan yatsana Sultan. Sultan yan yan. Böyle yan yataraktan Sultan Ecrin. Gelsene şurada. Kayman için diyorum annem. Şöyle yat, yere yat, yere yat, yan yat da kay gel. Yan yat, kay da gel. Öyle kay gel. Yuvarlan da gel. Oley. <laughs> Yapamadı. Sultan hani şöyle ne yapıyor musun? Kendini böyle bırakacaksın yere, yuvarlanıp da geleceksin. Olur mu annem? Hadi bakalım. Hop hop, bak burada neler var. Bak Sultan bak. Bak bu da var. Kedicik de var. Kediye bin hadi. Hadi bin kediye. Bin kediye. <laughs> Binemedin mi? Gel gel. Gel. Evet sen bin. Allah. Bin hadi gel. Gel. Hadi bin hadi. Bin kediye bin, seni çekeyim ben hadi. Hadi. Hop hoppa. <laughs> Kayboldu Sultan. Sultan'ı kaybettik efendim. Evet annem o düşürüyor. Zıplıyoruz zıpladık. <laughs> Şuna bak. Efendim. Tamam hadi çık sen hadi. Hadi. Aferin kızıma. Hadi Sultan Ecrin. Sultan Ecrin Civcikli Parkı'na geldik. Hadi annem ha gayret. Son. Aferin sana. Evet. Hadi bir de kay. Hadi şimdi bir diğer taraftan kay. Farklı kay. Farklı. <laughs> Sultan Ecrin. Sultan Ecrin. Kendini yan bırak yan. Böyle yat. Kendini yan bırak. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Bir daha çık. Hadi Sultan Ecrin. Hadi kızım. Aferin. <laughs> Hadi bakalım. Kendini öyle bırakacaksın. Buradan gel. Gel şimdi. Gel. Kendini yat. Yat yuvarla. Yandan öyle değil anneciğim. Annem. Yan yatacaksın böyle. Yataraktan kendini bırakacaksın. Anlaştık mı? Hadi çık yukarıya. Onu diğer taraftan bineceksin oraya. Gel. Gel bir diğer taraftan gel. Şuradan geç geç. Hadi geç. Geç annem. Evet. Evet anneciğim. Hop hop <laughs> hop hop. Bu kimmiş? Bu kimmiş? Oo, bu pembe civcivmiş Sultan bak. Bak Sultan. Merhaba Sultan. Hoş geldin. <laughs> Kısır. Fırlatıp atar seni. Fırlatıp atar seni. O da mavişmiş anne.
Evet o da mı? Hoppa. Ya Sultan dur kız, ne yapıyorsun? Hadi çık hadi. Çık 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 çık. Bir, iki, üç. Sultan Ecrin yan yataraktan kayabilirsin burada. Sultan. Beni bekle gel. Bak şöyle kayacaksın. Yat sen. Yan yat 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 yat. Öyle değil, yat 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 yat. Hop. <laughs> İşte böyle kayacaksın. Oradan da böyle kay hadi. Hadi oradan da bu şekilde gel. Hop yavaş kediş. Hoppa. Kedi seni dinleyemedi. <laughs> Hadi annem bir orada çıkalım. Hadi orada çıkalım. Zıplama yerine de geçeceğiz. Oradan çıkacaksın annem, buradan değil. Sultan. Diğer taraf, merdiven diğer tarafta annem. Hadi bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel hadi çık. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Ha, aferin sana. <laughs> Aferin kız sana. <laughs> Aferin sana. Çak. Çak. Acıdı. Tamam hadi zıplayabilirsin hadi. Çık şimdi büyük yere çıkabilirsin. <laughs> Yavaş. Hadi şimdi merdivenden çık, yukarıda zıplayabilirsin hadi. Hadi anneciğim. Aferin. Evet. Evet annem. Hadi bakalım bekliyoruz. Nasıl kayacak? Sultan Ecrin nasıl kayacak? Ayaklarını da gönder. Ayaklarını <laughs> gönder. Kız. Annem öyle yapma kız. Annem kafan acıdı mı? Acıdı mı kafan?
Acı.
Acıdı. <laughs> Tamam bir daha öyle kayma. Öyle kayma bir daha. Ben sana yan dedim, sen düz kaydın geldin annem. Aferin hadi. Aferin. Hmm, benim kızım güçlü. Hmm. Sultan Ecrin Survivor Parkı gibiymiş kızım burada. Değil mi annem? Efendim annem. Yandan gel. Dik gelme, öyle gelirsen başını vuruyorsun. Yan yat. Yan yat. Heh. Yan. <laughs> Sen de yan yat. <laughs> Yine kayamadım öyle. <laughs> Hadi gel. Biraz da zıplayalım mı Sultan? Biraz da zıplamaya gidelim mi? Zıp zıpa gidelim mi yan tarafta? Hadi gel. Ay çok mu güzel? Beğendin mi burayı? Ha? Beğendin mi? Hadi gel biraz da zıp zıpa gidelim. Yan tarafta gel. Gel. Hadi. Hadi gel. Hadi çık gel. Hadi gel yan tarafa geçelim. Geç kızım. Bırak kalsın. Hadi gel.